Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. 25 Kasım'ın gelmesiyle biz de sizlere Kerkük'teki son durumu takip edeceğimizi ifade etmiştik. An itibariyle Irak Türkmen Cephesi'nin Ankara ofisinden Erşat Salih tarafından kamuoyuna duyuru haberi servis ediliyor. 25.11.2021 25 Kasım tarihli bildiriyi görmektesiniz. Asla Peşmerge'nin Kerkük'e girmesine izin verilmeyeceği bir kez daha vurgulanıyor. Yazana bakalım. 20 Ekim 2021 tarihinde Irak Başbakanlık Ofisi'nden Başbakan Mustafa Kazimi'nin imzasıyla yayınlanan Başbakanlık kararıyla Peşmerge'nin 20. Tugay'ının Peşmerge Bakanlığı'ndan ayrılarak Irak Savunma Bakanlığı'na, özlük hakları bakımından da Irak Maliye Bakanlığı'na bağlanacağı duyurulmuştur. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi yıllardan beri kendilerine bağlı silahlı güvenlik güçlerinin Kerkük'e yerleştirilmesi konusunda ısrar ediyor. Merkezi Bağdat hükümetiyle İKBY arasında Kerkük'te Türkmenlerle Araplar devre dışı bırakılarak şeffaf bir biçimde icra edilmeyen, gayesi müphem, kapalı kapılar arkasında yürütülen görüşmelerin ve son bağlamda Irak Anayasası'na aykırı olarak ortaya çıkan neticenin kabul edilmesi imkan dahilinde değildir. Hatırlatmakta yarar var. 2013-2017 tarihleri arasında İKBY'ye bağlı güvenlik güçlerinin bulunduğu Kerkük ve diğer Türkmen bölgelerinde başta insan hakları ihlalleri olmak üzere birçok güvenlik ihlali vuku bulmuş ve çok acı deneyimler yaşanmıştır. Öte yandan ülkede icra edilen 10 Kasım erken genel seçimi nedeniyle Irak parlamentosu kendisini feshetmiş, halihazırdaki hükümet ise günlük işlemleri yürütmekle yükümlü olup ülkeyi ve Irak halkını bağlayıcı işlemler yapma yetkisine sahip değildir. Bu tür girişim ve görüşmelerin yeni kurulacak hükümet süreci öncesinde siyasi pazarlıklar çerçevesinde yapıldığını görüyor. Terörle mücadeleyi bahane edilerek atılan söz konusu adımın Irak güvenlik güçleri sayesinde Kerkük'te sağlanan güvenlik, huzur ve toplumsal barışa halel getireceğini tekraren vurguluyoruz. Belirli bir takvim kesin olarak açıklanmasa da Peşmerge güçlerinin bugünlerde Kerkük şehri çevresindeki mevzilere yerleştikleri anlaşılmıştır. Bu girişime Kerkük'te Türkmen ve Arap unsurları birlikte karşı çıkıyor. 2 yıldan beri Birleşmiş Milletler Irak Özel Temsilciliği gözetiminde Türkmen, Arap ve Kürt milletvekillerinin katılımıyla yapılan görüşmelerde Kerkük ahalisinden eşit sayıda oluşturulacak, Irak Savunma Bakanlığı'na bağlı olacak ortak askeri güç yoluyla terör örgütleri saldırıları ve Kerkük'ün idari sınırlarının korunması hususunda mutabık kalınmıştır. Ancak bu adım ile söz konusu görüşmelerde ortaya çıkan iradenin aksine Farklı bir uygulama benimsenmiştir. Kerkük'te toplumsal barışı zedeleyecek olan söz konusu adıma karşı çıkan Iraklı vatansever tüm siyasi tarafları ve Birleşmiş Milletler Irak özel temsilciliğini bu hususta devreye girmeye çağırıyoruz. Irak'ın temel unsurlarından Türkmeneli ve Kerkük'ün aslı ahalisi olan Türkmen halkı ve bu halkın yurt içi ve yurt dışındaki resmi temsilcisi olan Irak Türkmen Cephesi yok sayılarak milletimizin geleceği ve yaşadığımız toprakların kaderi üzerinde oldu bittiye getirilerek her türlü müdahaleye karşı geleceğimizi bir kez daha bildiririz şeklinde Peşmerge son kez uyarılmış oldu. Bununla ilgili resmen yapılan resmi açıklamayı da okumuş olduk. Önemli bir gelişme, Peşmerge'nin Kerkük'ün çevresinde konuşlandığı da bu bildiride doğrulanmış durumda. Diğer haberlerimize bakalım. Yunanistan'dan ilginç bir fotoğraf görmektesiniz. Her zaman Ermenileri destekleyen Yunanistan'da bu şekilde büyük ihtimalle Azerbaycan tarafından bir reklam verilmiş. Daha sonrasında Greek City Times'ın haberine göre Yunanistan'da yaşayan Ermeni lobisi devreye girip bunu kaldırtmış durumda. Bu reklamın nasıl yapıldıysa bilinmiyor şeklinde değerlendirme gelmiş. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan da Rus mevkidaşı Lavrov'la telefonda görüştü. Daha sonra Mirzoyan İran Dışişleri Bakanı ile görüştü. Yapılan açıklamada Azerbaycan'ın Ermenistan'ın sözde egemenliğine karşı sözde saldırganlığı hakkında bilgi verdiği notu düşülmüş. Geçen gün sizlere TUSAŞ'ın Malezya ofisinden görüntüler paylaşmıştık. Bugün itibariyle TUSAŞ Malezya ofisinin açılışı da gerçekleşmiş oldu. Hayırlı olsun diyelim. İtalya'dan Türk Hava Yolları Genel Müdürü'ne Yıldız Şövalye Nişanı verildi. İtalya'nın Ankara Büyükelçisi Massimo Gianni tarafından Yıldız Şövalye Nişanı'nın İtalya'da büyük bir önem atfettiği notu düşürmüş ve tabii ki bu nişanlar sadece kısıtlı sayıda insana veriliyor. Kesinlikle eminim ki Sayın Ekşi'nin profili bu kriteri tamamlayarak bir araya getirmektedir değerlendirmesi yapılmış. İki ülke arasındaki dostluğun bir işareti olarak Yıldız Şövalye Nişanı takdim edilmesinde ülkem, Türk Hava Yolları ve kendi adıma onur duydum şeklinde değerlendirme geliyor. Tunus'a gidiyoruz. Tunus'ta başlayan Libya Ürünleri Fuarı 150'den fazla şirketin katılımıyla devam ediyor. Libya Sanayi Birliği tarafından düzenlenen ve cumartesi gününe kadar devam etmesi planlanan fuara bankalar ve sigorta şirketleriyle müteahhitlik, gıda, ilaç, tekstil ve plastik sektörleri başta olmak üzere çeşitli sektörlerden çok sayıda firma katılım sağlıyor. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığımız tarafından yapılan duyuruda Dost ve kardeş Bosna Hersek'in 25 Kasım Devlet Günü kutlu olsun. Bosna Hersek'e aydınlık ve müreffeh bir gelecek diliyoruz şeklinde resmi açıklama yapıldı. İstanbul'da Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol Başkanlığı'na Birleşik Arap Emirlikleri'nden Ahmet Nasser seçilmiş oldu. İstanbul'da gerçekleşen Interpol oylamasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin yüksek oy alarak başkan olduğu da ifade ediliyor. Çin'in başkan olmasından korkuluyordu fakat yarışı Çin kazanamadı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin İstanbul'da düzenlenen yarışı kazandığı duyuruldu. Diğer haberimiz Tacikistan'dan. Tacikistan'ın ulusal borcunun 3.2 milyar dolardan fazla olduğu açıklandı. Özellikle burada borçlara baktığımızda Çin'e 1.2 milyar dolar değerinde borcu oldu ve Çin'in Tacikistan'ın ana alacaklısı olmaya devam ettiği ifade edilmiş. Ayrıca Dünya Bankası, Asya Kalkınma Bankası, İslam Kalkınma Bankası ve Uluslararası Para Fonu'na çok yüksek borçları olduğu da değerlendiriliyor. Dış borç yapısında devlet garantili borç hacmi ise 111 milyon dolar. Tacikistan Ulusal Bankası'nın ödemeler dengesini korumak için Uluslararası Para Fonu'na ise 5,5 milyon dolar borcu bulunuyor. Kamu borç yönetim stratejisine göre normal dış borcun sınır gözetmeksizin yapıldığı ifade ediliyor. Yani büyüklüğü gayri safi yurt içi hasılanın %40'ını geçmemelidir. Şimdi Cumhuriyet eşik seviyesine yaklaşıyor şeklinde, Tacik ekonomisinin batmak üzere olduğu şeklinde üzücü gelişme servis ediliyor.